Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber The Long Drive'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde bu arabadan çıkmıştık, artık bu arabadan kurtulmuştuk. Bu arabayla mazim içi değil. Bu arabayı hazırlamıştık. Arabanın hiçbir şeyi yok bu arada. Ne kapıları var, ne kaputu var, ne bagaj kapısı var. Hep zaten bagaj kapısı, kapılar dair, kapılar, kapılar dahil. Bu arabadan çıkma. Zaten önceki bölümde de çok s- arabayı ağırlaştırmamak, yani hafifletmek için yaptığımız şey ise kaputunu sökmekti. O yüzden buna da <laughs> kaput takamadık. Neyse, çok da sıkıntı değil bence. Her şeyimiz tam. Güzel. Yakıt tankımız da tam. Yola koyulabiliriz. Yola koyulmadan önce zaten bizim bayağı şeyimiz var. İyi bildiğimiz yerler var. Öncelikle bizim şimdi gideceğimiz yer nerede? Şimdi bir tane şu gördüğünüz yerde gemi var. Bir de şu aşağıda gemi var. İlk bu gemiye gidelim. Sonra diğer gemiye gidelim. Malzemelerimizi toplayalım. Şimdi burada söyleyeceğim bir şey var, e, toplamaya geçmeden önce. Eğer araba bulamazsak ama büyük tekerlekler bulursak büyük tekerleklere de geçebiliriz. Bilmiyorum, bu arabanın yani en iyi tekerlek olmasına rağmen, kondisyonu en iyi tekerlek olmasına rağmen bu muydu kondisyonu en iyi? Şu önden bir tanesi kondisyonu en iyi olmasına rağmen patinaj atıyor gibi gözüküyor. O yüzden bunu değiştirmek daha mantıklı gibi gelir. Belki büyük tekerlekte farklı bir şey oluyordur. Tamam. Şimdi burada yirmi yedi litre gaz var. İlk önce bir gaz tankerini bir dolduralım tamamıyla. Ondan sonra bagaja atalım. Başka gaz bulamadık çünkü. Alkoller kaç? Biri yirmi altı litre, biri elli litre. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şimdi, e, sadece sıvı yağlar kaldı ama sıvı yağların da şöyle bir sıkıntısı var. Bu araba nasıl bir tane daha sıvı yağ alacak? Şunu bir deneyebiliriz. Bunu ya-, yatırdın, yan yatırdın, bıraktın. Geldin. Ama bunun da kafayı sokman için bir dakika. Daha rahat olmak için çıkarttım şunu. Şöyle kapıyı kapatsak ne olur şu an? Araba uçup bir şey olmasın da ama. Mesela dizeli atıyor şu an. Hayır, dizeli atma mal. Ma-, e, maalesef o zaman sıvı yağı alamıyoruz. Çünkü sıvı yağ için yer yok. Bidon da yok. Ya boş bidon var da şurada. Onu varsa ben yakıt için kullanırım yani. Ya da diyeceğim de doldurabiliriz ya. Zaten her şeyin, her yakıtın yani dizelle gazın şeyi var. Sıvı yağı da benzin bidonuna doldurduk.
Uzun uğraşlar sonucu gemiye geldik. Bayağı uzundu. Göründüğünden de daha fazla uzundu. Arkadaşlar maalesef bir şey alamıyoruz. Çünkü benzin yok. Benim tek buraya gelme amacım benzindi. Şu sebepten dolayı sadece benzindi. Çünkü biz şunları tam doldurmasak bile doldurabileceğimiz kadar doldurduk. Hareket payı bırakmamız lazım biraz ki olası bir çarpmada çık, yani düştüklerinin zaman onları geri arabaya koyabilelim diye. Hani şu an tıka basa doluyuz. Tek yer olan varil bu. Gaz. Gazda bulamadığımız için maalesef elimiz boş dönüyoruz. Sadece sıvı yağ, sıfır iki litrelik bir sıvı yağ alabilirim bir yerden bulursam. Arkadaşlar Allah aşkına şuna bakın. Yü-, altmış bir litre, yüzde otuz bir gaz, yüzde otuz iki sıvı yağ, yüzde yirmi sekiz dizel, yüzde dokuz alkol. Dünyanın en karışımlı benzini, yakıtı. Yani buradan tek kazancımız sıfır iki zeytinyağı. Zeytinyağı değil, pardon, sıvı yağ. Allah Allah, zeytinyağı nereden çıktı? Neyse, yavaştan yolumuza geri dönelim. Şimdi bakalım bakalım şey nerede? Ya diğer gemiyi görmemiz lazım yolu bulmak için. Ben girişten mi geldim? Tam buradan aşağı doğru yardırsak buluruz. Tamam, gördüm. Şurada. Bizim o geçen bölüm zombilerin olduğu mezarlık. Oraya gidelim. Oradadır yol zaten. Sonra oradan yolumuza devam ederiz.
İşte şimdi sıçtınız.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir kaza. Araba çok hızlandı. Arabanın ibresi, e, ne bak zaten kaza anı ibresi diyeceğim de bu kaza anı ibresi. Evet, kaza anı ibresi şu K M H yazan yerdeydi. Çevrilmiş hali, hani yüz kırka gelmiş böyle ters dönmüş haliydi. Arabayı dizginlemeye çalışıyordum ama variller bir o yana bir bu yana gittiği için dizginlenmiyordu. Araba yatmasın diye çok manevra yapmadığımdan dolayı direğe tosladık. Araba kayıyor. Dur. Hızlıca takıp devam etmemiz lazım. Gidecek araba. Bir, son bir kontrol, rutin kontrol, daha bir şey var mı? Bir şey kaybettik mi diye. Burada çok bir şey yok gibi gözüküyor. Burada çok bir şey yok gibi gözüküyor. Burada da çok bir şey yok gibi gözüküyor. Yolumuza devam edebiliriz. Arkadaşlar bu bir garip. Bir tane daha var şey, gemi. Bunun normalde zor bulunması gerekmiyor mu? Şurada da bir yer varmış gibi gözüküyor. İlk şuraya mı gitsek? Bence ilk buraya gidelim. Hala benim umudum şey çünkü. Hani bir araba bulalım. Büyük bir araba. Sonra loot'umuzu güzel güzel yaparız. Ama bu gemilerin şu an bize bir çok faydası olmuyor. Güzel bir arabamız olmadığından dolayı. Geldik. Yine umduğumuzu bulamadık. Tamam, bu güzel büyük de. Bu Toros'la mı çekeceğiz bunu? Araba araba da yok burada. Görünürde.
Yani belki araba şasisi olabilir üstlerde. Ona bir bakalım. Bir evi bir burayı bir yoklayalım. Araba şasisi falan varsa onu alır kullanırız. Sıkıntı motordan değil. Araba çok küçük olduğu zaman direksiyon hakimiyeti gidiyor. Büyük bir şey arkaya taktığında. Araba yok. Sadece bir tane bagaj kapağı var. At aşağı. Oh, bir şey olmadı. Tepkiye bak. <laughs> Lan dur, gidiyor. Neyse gitsin, olmaz bu arabayı hiç zaten de. O zaman bunu takalım. Hani şunu. Ama Allah rızası için. Yük dengesi olarak alkolü bırakacağım. Çünkü alkol bir tık bir yük dengesi yapıyor orada. Arabayı ağırlaştırıyor. Arkadaşlar arabaya taktık. Bir tane varilimiz var, onu koyduk. Alkol duruyor. Alkol bizim arabaya biraz daha ağırlık yapsın diye koydum. Durmuyormuş, düşmüş yere. Alkolün burada olma sebebi arabaya biraz daha ağırlık yapsın diye. Hani araba çok hafif sallanmasın diye de eğer baktım varil sallıyor arabayı, o zaman arka şey atabilirim onu arkaya. Neyse şimdi yolumuza devam edelim. O arkamızdaki şey bizi çok sallandırıyor. Göstereyim size şimdi. Bak mesela düzgünce yol almaya çalışıyorum. Düz gidiyoruz şu an. Hemen arabayı bir kaydırma çabası var. Hani bununla ne- nereye kadar dayanabilirsem artık. Burada dayanacağım gibi gözükmüyor ama neyse. Bir dakika, bunu şu şekilde yapabiliriz. Biz demiştik ya hani büyük lastikler takalım arabaya. Takalım. Lastik. Dev lastik. Küçük lastiklerle belki hani onun kayma ihtimali düşer. Hani daha yavaş kayar ya da kayarsa. Belki tekerlek hakimiyet seviyesini arttırabilir. Bir tık daha sanki şeyi azaldı gibi şu an. Hani bize karşı koyması. Yine var biraz ama en azından eskisi gibi böyle deli dehşet değil. Büyük ihtimal şeyden kaynaklıydı. Bu büyük lastiklerle daha büyük bir hani yere sahip olduğu için bizim araba yetişemiyordu ona. O yüzden araba kayıyordu. Bak mesela takla attık şu an, takla attık. bir, iki, şey düşmüş olabilir mi? Büyük bir şey düşmüş olamaz. İki tane varil duruyor çünkü orada. Ama bu takla da zaten uzun yolda olacağını zannetmiyorum. Hani düz yolda giderken olacak bir takla gibi zannetmiyorum da biz ne, ne- nereye gidiyoruz oğlum? Şey nereye gitti? Ha, şurada. Bu sefer kötü haber, arabanın içine giremiyoruz. İyi, geminin içine giremiyoruz. Hani geminin içine bir daha buraya çıkıp arabanın üstüne çıkıp ondan sonra girebiliyoruz. Neyse sıkıntı yok, aramaya başlayalım. Vallahi bu sefer bunun içine doldurabildiğimiz kadar doldururuz. Bu sefer yer kapasitesi, kapasite sıkıntımız yok. O zaman güzelce bir araştırmaya başlayalım.
Arkadaşlar toplama işlemimizi bitirdik. Toplama işlemi deyince de hani varilleri koyduk depoya. Çıkan variller böyle: sıvı yağ, dizel. Arada bir gaz ve alkolün de olması lazım. İhtiyacımız olan şeyleri topladık. Güzel. Şu anki hedefimiz, yanlış görmediysem, bilmiyorum neredeydi. Tam görmedim ama arabayla biraz daha geminin dışarısına çıkınca bir yer gördüm. Oraya gidelim diyorum. Ya da ilk önce yolu mu bulsak? Yolu bulsak daha mantıklı gibi gel olabilir ya. Yolu bulmak o kadar da sıkıntı değilmiş. Yolu bulduk. Yolu bulduk. Yolumuz arkamızda şu an. Bir de şurada bir ev var. Oraya gidelim. Ora araba çıkan garajlı ev miydi yoksa? Ah. Oy. <laughs> Çok güzel düş- döndük lan. Bunun da sıkıntısı bu işte. Büyük tekerlekli olunca. Geldik şimdi, iki tane araba seç- seçeneğimiz var. Ya bu arabayı bir alacağız ya da bu arabayı alacağız. İlk önce bir bu arabayı bir yoklayak, kontrol edelim. Şimdi bu arabaya geçmeyelim. Bu arabanın geçmenin lüzumu yok. Ba- bagaj desen yok, bir şey desen yok. Bence bizim yapacağımız şey, ilk önce şu arabayla bağlantılarını keselim. Buna geçmek. Çünkü bu minibüs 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 güzel duruyor. Bir de içeriden bir temizleme ile alakalı bir şeyler bulabilirsek çok güzel olacak. Araba bildiğim pasın da pas hani. Araba direkt kendiliğinden pas. Bir de bunun bir şeyine baksaydık keşke ya. Önden mi çekişli, arkadan mı çekişli diye. Gaz var. Çalışıyor mu sen gazla? Şu anki motorunda çalışmıyor olabilirsin ama getireceğim motorla çalışırsın. <laughs> Getireceğim motor dedim, aşağı düştü. Sayın bezmenler, gelebilir misiniz? Sayın bezmenler, bırakır mısınız? <laughs> Arkadaşlar bir şey fark ettim. Maalesef burada bu büyük şeye veda etmemiz gerekiyor. Büyük şey deyince de bir garip oldu. Yani bu büyük depoya veda etmemiz gerekiyor. Sebebi de şu. Bunun arkasında bağlantı noktası yok. Önünde mi var acaba diyeceğim de önünde olsa çok saçma olur. Yok, evet, mantıken olmaması lazım zaten. O yüzden biz benim yapacağım şey varillerin hepsini bu araca yüklemek. Çünkü en azından bu bir araç, hani hem kullanıp hem gidebiliriz. Bir de bu zaten çok büyük bir arabayla kullanması gereken bir şey. Çünkü sıkıntı yaratıyor yoksa. Araba giderken sağa sola gidiyor. Kaç defa takla attım Toros'la. O, o yüzden buna geçmek daha iyi.
Onun da şu arabanın içine varilleri taşıdım. Şimdiki amacım acil fırça bulmak. Araba çok şey paslanmış. Fırçalarını sök, ee, şeyini sökmemiz lazım. Pasını. Arkadaşlar şey buldum. Koltuk buldum bir tane. Dur göstereceğim şimdi size. Biraz şeyleri çıkartayım. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oluştu. Ben bu koltuktan inemiyorum. Oh be, inme yolunu buldum. Yolcu arasını şey yaparak geçiyormuşum, oluyormuş. E bu koltuk bug'lı o zaman. Çıkamıyorum ki koltuktan. Şöyle yapabiliriz o zaman. Bir arkaya taksak. Arka daha şey ya. Yok mesela hala çıkamıyorum şu an. Vallahi hiç değmedi bu kadar varil çıkarmama, bir tek şu koltuğun oturulmayan koltuğun oturuluyor da bir daha çıkamıyorum koltuktan çok saçma bir şekilde. Burayı da takayım. Sıkıntı. Hatta burayı çıkar ya. Bura güzel gözükmüyor diyeceğim de. Ne olur ne olmaz variller bir gelir. Laps diye. Şu sürüş kabine hep şey olur. Şimdi hazır varilleri çıkartmışken güzel bir düzenleme yapalım bence buraya. <laughs> Burada lanet ettiğim o küçük motor çıktı. Bizi o o kadar uğraştırıp işkence çektiren motor. Şu an en büyük sıkıntımız susuzluk. Suyumuz yok. Benim hatırladığım kadarıyla vardı suyumuz sanki bir yerde ama düşmüş mü artık, bir şey mi olmuş bilmiyorum. Ama çok da sıkıntı değil. Alkolle falan dizginleyebiliyoruz <laughs> saçma bir şekilde. Alkol içip canımız artıyor. Neyse. Şu kapağı bir de deneyelim. Ondan sonra yola koyulalım. Sonra yo- yolda ne çıkarsa artık. Aa, ben bununla bunu fa- aynı şeyin zannettim. Biraz daha büyük. Benzinimiz var. Değil mi? Yakıtımız var mı? Evet, on sekiz litre yakıtımız var. Artık yola koyulabiliriz. Küçük bir benzin istasyonu var. Niğinden. Of. Hafif bir böyle uçtuk küçük. Kan var. Kan içersek bir şey büyük ihtimal zarar olur. O yüzden kan içmeyeceğim. Buraya da koymayalım. Arkaya koyalım. Şimdi burada en önemli olan bizim için buralarda bir yerde su var mı? Sigara var. Bir tane al. Birincisi nasıl atabiliyorum bunu? İkincisi nasıl? Alo. Tabla mı içiyoruz? Caps Lock'la içiyormuşuz. Çok saçma. Neyse hadi gidelim. İnşallah karakter bağımlı olmuyordur. Öyle bir şey yoktur oyunda. Tek seferlik yanlışlıkla içtim.
Abo vizofunu gez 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 gez. Puf puf. Taklalar atardık her gece. Geldik ama bizi bırakmayacak bir şerefsiz var burada. Git buradan. La git buradan. Çıkar çıkar çıkar. Allah'ım silah ya da mermi. Silah veya mermi. Bekle bekle, gel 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 gel. Şimdi bittin. Son sözünü söyle. Lan sıkmadı. Sıkmıyor. Ha, revolver bu. Geber. Öl artık, öl. Hah, öldü. Yere yatabiliriz ya. Ne olur ne olmaz dursun. Mermisi falan çıkar şeyin. Ee, tabancanın. Bu araça geçilir mi? Bakayım. Yok, hazır yüklerimiz varken bu araba değiştirmeyi düşünmüyorum ama içinizde bir şey var mı? Of, ne karışım ama. yüzde yirmi yedi gaz, yüzde otuz üç sıvı yağ, yüzde yirmi yedi dizel, yüzde on üç su. Bu arada ne bulduysa koymuş depoya. Sıvı yağ boş ver. Dizel. Önemli değil. Şu an bize sadece su ve fırça lazım. Tamam, alabiliriz. Fırça bulursak daha iyi temizlemek için. Şöyle. Vallahi arkadaşlar su namına hiçbir şey çıkmıyor. Hani ne fırça çıkıyor ne su çıkıyor. İkisinden biri de çıkmıyor. Şu an zaten bize şeyler gerekmiyor. Yani şu an bizim malzememiz var. Hani buradan bir şey depolamak gereksiz olur. Var çünkü zaten. Ama tek sıkıntımız su yok. Bunun içinde su olma ihtimali var mı? Yok. Varil içinde dizel var. Bunun içinde gaz var. Ha, bir gazı koyabiliriz. Sadece ek takviye olarak. Tamam, attık bıraktık artık. Arabayı bir durduralım. Ha, arabayı çekelim. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Su bulamadık. Yani su yok. Varillerin zaten biraz da döküldü. Şu tekerlek yüzünden. Ama yine bu tekerleklerle bir gidelim. Baktık hala devam ediyor. Benim tekerleklere alışık olmamamdan dolayı değil de hakikaten arabaya sıkıntı yapmasındaysa çıkartırız o zaman. Videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.